Babatorik.
Süper Lig'de lider Fenerbahçe Gençlerbirliği'ni konuk edecek. Haftayı Elazığ deplasmanından beraberlikle, hani bana sorarsanız özellikle on kişi kaldığı bölümde geride olan Fenerbahçe'nin bir puanı bence artı hanesine yazılabilir. Hani maçın koşullarını düşündüğümüzde. Onun dışında daha maçın başında kazanabilecekken, e, yani birçok pozisyona girmişken bir gol yedi Fenerbahçe ve oyun bir anda farklı bir boyuta gitti. Tabii işin hani özellikle Cristiano'nun kırmızı kartı tartışmalı. Onun dışında da tartışmalı pozisyonlar var ama şimdi ne olursa olsun Fenerbahçe'nin zaten hani o tartışmalı pozisyonlarla ilgili yapılan açıklamada bile, kulübün yaptığı açıklamada bile performansla ilgili bir sıkıntı var ve bence önemli olan hani Fenerbahçe'nin düzeltmesi gereken kısmı bu. Yani şimdi Ersun Hoca hep hep buralara bakmaya çalışan bir teknik direktördü ama herhalde içinde bulunduğu o baskının, o baskı ortamının da etkisiyle biraz oyunun yine e, o hani öbür taraflarına e, biraz o e, teknik direktörün kendi hatalarını biraz daha e, görmezden gelip hani işte hakem hatalarına yönelmeye falan. Bunlar hani Ersun Hoca'nın bence yapmaması gereken şeylerden bir tanesi. Fenerbahçe on kişi kalsa bile, hani ne olursa, şartlar ne olursa olsa bile Elazığ deplasmanından, hani Elazığ'dan kat be kat daha büyük bütçeli bir takım ve hani kadro derinliğine baktığımızda tabii ki eksikler, cezalar çok önemli ama hani başka hoca mesela yani oyuncu tercihlerini falan bunlar hep tartışılabilecek şeylerdi. Yani Salih Uçan, Meireles'in sonradan girmesi, ben mesela Meireles'i on birde bekliyordum açıkçası. Hani bunlar hep soru işaretleri. Hani bu soru işaretlerini gidermek bence daha da önemli. Çünkü hiç gereksiz bir gerilim var Fenerbahçe'de ve kötü de oynuyorlar. Yani içeride oynadıkları Kasımpaşa ve e, Konya maçı da dahil ediyorum ben. Kötü oynuyor Fenerbahçe. İkinci devreyi kötü oynayarak başladı. E, tabii ki olumsuz ve kötü, hani her herkesin etkilendiği gibi hakem hatalarından etkileniyor. Çünkü çok kötü hakemler var bu sene performans açısından. Ama bütün bu mazereti buraya yüklerse Fenerbahçe bence yanlış yapmış olur. E, o yüzden bence biraz daha bu yani oyunla ilgili kısımları düşünmeli Ersun Yanal. Ama zaten yapacaktır. E, ve daha farklı bir Fenerbahçe. Özellikle zaten içeride biliyorsunuz hani bir hegemonyası var. Gençlerbirliği karşısında ben Fenerbahçe'nin favori olduğunu düşünüyorum. E, Baroni'den yoksun çıkacaklar bu maça. E, ve e, hani orta sahada tercihler yine tabii Meireles muhtemelen on birde başlayacaktır. E, onun dışında e, ben yani iç sahada Fenerbahçe'nin Gençlerbirliği karşısında hani e, zorlanmayacak, zorlanmadan hani daha rahat e, bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Ama yine öyle Kasımpaşa başındaki gibi çok gereksiz bir gerilimin içerisine girerse zararı yine Fenerbahçe görür saha içinde. E, o yüzden hani o gerilime düşmezlerse bence rahat bir galibiyet Fenerbahçe'nin olur.